A sayısının üçte biri ile B sayısının dörtte birinin toplamı A sayısının dörtte biri ile B sayısının üçte biri toplamının iki fazladır diyor. Hemen duralım. A'yı bilmiyoruz. B'yi bilmiyoruz. Şimdi A'yı hem üçe hem dörde bölüyorsak A'ya on iki x diyelim. B'yi de yine hem üçe hem dörde bölüyorsak B'ye de on iki y diyelim. Şimdi biz üçte birinin yani dört x'in dörtte birinin yani üç y'nin toplamının dörtte biri yani üç x'in üçte birinin yani dört y'nin toplamından iki fazla olduğunu söylemişse böyle bir eşitlik yazabiliriz değil mi? A'nın üçte biri, B'nin dörtte biri. A'nın dörtte biri, B'nin üçte birinin toplamından iki fazladır diyorsa böyle bir eşitlik yazabiliriz. Şimdi atalım bu tarafa. O zaman x eşittir. üç y'yi de bu tarafa atarsak bir y artı iki oluyormuş. X yerine y artı iki yazabilirmişiz. Yani o zaman yazalım. X yerine y artı iki yazıyorsak o zaman on iki çarpı y artı iki a sayısı olur. Yani on iki y artı yirmi dört. Böylece a eksi b farkı soruluyor. Yani on iki y artı yirmi dörtten on iki y çıkarılırsa cevabımız Ceyhan olacaktır. İkinci sorudayız. A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere A sayısının bir bölü B'si ki biz bir kesri alırken o kesirle çarparız diyorduk. O da A çarpı bir bölü B yapar. B sayısının bir bölü A karesine eşittir. O zaman B çarpı bir bölü A kare yazacağız. Yani aslında A bölü B değil mi? Burada A'nın altında gizli bir bir var. O A bir ile çarpılırken altındaki bir B ile çarpılır. B bölü A kareye eşit olur. Hemen içler dışlar yaparsak A'nın üçüncü kuvvetinin B'nin karesine eşit olduğunu bulmuş oluruz. Bu kenarda dursun. Şimdi artık son cümleyi okuyabiliriz. Buna göre B kare sayısının bir bölü A'sı. B kareyi bir bölü A ile çarpacağım. Şimdi B kare ifadesi zaten A'nın üçüncü kuvvetiydi. O zaman A'nın üçüncü kuvvetinin bir bölü A'sını alacağım ki bu da A'nın üçüncü kuvvetinin A'ya oranıdır. Yani A'nın karesidir deyip Bursa'yı işaretleyeceğiz.
Üçüncü sorudayız. Bir lokantacı aldığı zeytinyağı ile dolu tenekenin ağırlığını şekil birde bu tenekenin içindeki zeytinyağının dörtte birini kullandıktan sonra tenekenin ağırlığını şekil ikide ölçmüştür. Şimdi duralım. Ben bu soruda ne bilmiyorum? Tenekenin kendi ağırlığını. Şimdi zeytinyağının dörtte birini kullanıyorsak o zaman biz şöyle yapalım isterseniz. Yağımız dört x olsun, tenekemiz de bir y olsun. Böylece dört x ile bir y'nin toplamı kırk kilogramdır. Ama ben bu dört x'in yani içindeki zeytinyağının dörtte birini kullanıyorsam ki bilerek dört x dedim ki dörtte biri bir x yapar. O zaman geriye üç x kalır. Ama tenekenin ağırlığı değişmeyeceği için üç x ile tenekenin ağırlığının toplamının otuz bir kilogram olduğu görünüyor. Neden dört x dediğimi umarım anladınız. E böylece çıkarma işlemi yaptığımda bakın bir x eşittir dokuz kilogram oluyor. Hemen x yerine dokuz yazarsak herhangi bir denklemde mesela ben ikincisini de yazayım. dokuz kere üç yirmi yedi artı y'nin otuz bir. O zaman bir tane y dört kilogram ki y dediğimiz zeytinyağı tenekesinin ağırlığı idi. Böylece cevabımız Denizli olacaktır. Evet, dördüncü sorudayız. Bir peynir üreticisi ürettiği peynir kalıplarını on altı sıra ve yirmi yedi sütundan oluşan eş kalıpların içine birer birer yerleştiriyor. Yani şöyle hayal edecek olursak arkadaşlar şöyle on altı sıra var böyle, böyle de yirmi yedi sıra var. E, toplam kaç tane vardır? on altı çarpı yirmi yedi tane vardır. Artık neyse çarpmak zorunda değil. Çarptım zaten. E sonra tüm kalıplar dolduktan sonra peynirlerin mayalanması için bir süre bekletiliyor. Bu süre sonunda peynirlerin yedi bölü yirmi dördü bozulduğuna göre, şimdi yedi bölü yirmi dördü bozuluyorsa bu peynirlerin, o zaman geriye bir eksi yedi bölü yirmi dört, yirmi dörtten de yedi çıkarırsak on yedi bölü yirmi dört kalacaktır. Böylece e, bozulmayan peynir kalıbının sayısını bulabiliriz. Bu arkadaşımızın on yedi bölü yirmi dördü kadar. Hemen sadeleştirme işlemleri yapalım. üçe bölersek dokuz, üçe bölersek sekiz, sekize de on altı sadeleşir iki. Ardından iki ile dokuz çarpılır ya da iki ile on dört, on yedi çarpılır. Çarpmada birleşme özelliği vardır. Sıkıntı değil. on sekiz çarpı on yedi, bu da üç yüz altı adet deyip Adana'yı işaretleyeceğiz.
Evet, beşinci sorudayız. Ahşap bir masanın dört ayağı vardır. Masanın boyutunu kısaltmak amacıyla her ayağının uzunluğunun yirmide biri kesiliyor. Ve kesilen parçaların uzunlukları toplamı da, bakın kesilen parçaların şimdi hayal edecek olursak bakın dört tane var ya hani. Şimdi dört tane var. Ne biçim çizdiysem <laughs> artık yani şöyle düşünün. Ve yirmide biri kesiliyor. O zaman ben bunların uzunluklarını bilmiyorum. Ben bunların her birine yirmi x dediğim zaman bundan işte yirmide bir yani bir x, bundan da bir x, yani toplam dört x kesiliyor yorumunu yapabilirim. E dört x yirmi ise o zaman her x beştir diyebilirim. Çünkü kesilen parçaların toplam uzunlukları yirmi santimdir diyor. E ondan sonra istediğini sorabilir. Buna göre masanın bir ayağını kesilmeden önceki, bakın bir ayağının diyor. Dikkat edin ki ben bir ayağına yirmi x demiştim. Böylece yirmi çarpı beşten uzunluğunu yüz santimetre bulabilirim. Evet, altıncı sorudayız. Yukarıda verilen kolanın üçte biri kullanılarak boş olan iki cam bardak ile bir kağıt bardak tam olarak dolduruluyor. Daha sonra şişede kalan kolanın yarısı ile, hmm, şimdi hem üçte birini hem de yarısını alıyorsam o zaman ben bu arkadaşı bir altı x'i yapıştırayım. Şimdi üçte birini kullanıyorsam yani burada o zaman iki x'ini kullanıyorum. Geriye dört x kalır yorumunu yaparım. Ve bu iki x'i şunlara dolduruyorum. Fakat bunların her biri ne kadar olduğunu bilmiyorum. O yüzden bunlara A A diyeyim. Buraya da B diyeyim. Böylece iki x eşittir iki a artı b yazabilirim. Şimdi sonra diyor ki daha sonra şişede kalan kolanın yarısı ile, şişede zaten dört x kalmıştı. Onun da yarısı ile, yani yine iki x ile bu sefer kaç A ile kaç B'yi dolduruyormuş? Hemen yazalım. Aynı iki x ile bir A ve dört B'yi dolduruyormuş. O zaman buradan iki A artı iki, iki artı B'nin A artı dört B eşit olduğunu, ikisinin de iki x olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. E buradan bilinenler bir tarafa yaparsak A eşittir üç B'ymiş. Hmm. O zaman hatta şöyle yorumlar da yapabiliriz ama en sona mı bıraksak? Neyse tamam, en sona bırakalım. E buna göre son durumda şişede kalan kolanın tamamı ile kalan kolanın. E kalan kola zaten iki x. iki x aynı zamanda kaç A'ya ya da kaç B'ye eşittir bunu keşfedebiliriz. Hemen A yerine üç B yazarsak bakın şurada. Burası altı B yapar. bir B de burada var. Yani iki x aslında yedi tane bardağa, yedi B'ye. B bizim kağıt bardaklarımız oluyor. Sanırım soruda da o soruluyor. Bakalım kalan kolanın tamamıyla boş olan kağıt bardaklardan.
En çok kaç tanesi tamamen doldurulur diyor. O zaman cevabımız yedi olacak. Çünkü iki x yedi bardağa eşit. Evet, yedinci sorudayız. Haftalık harçlığının üç bölü sekizini biriktiren Emine bir yılın sonunda üç bin dokuz yüz lira biriktiriyor. Buna göre Emine'nin haftalık harçlığı kaç liradır bir yılın elli iki hafta olduğu söylenmiş. Şimdi haftada ne kadar harçlık aldığını bilmiyorum ama buna sekiz x diyebilirim bir haftada. Bu sekiz x'in sekizde üçünü bilerek sekiz x dedim. Çünkü sekizde üçü direkt kime eşittir? üç x'e. Her hafta üç x. O zaman ilk hafta, ikinci hafta altı x, üçüncü hafta dokuz x. Demek ki elli iki hafta boyunca elli iki çarpı üç x para biriktirir ki bu parayı da üç bin dokuz yüze eşitlediğimizde elli iki x eşittir bin üç yüz. bin üç yüzü de elli ikiye böleceğiz. Yani bin üç yüz bölü elli iki, elli iki ki on üçün tam dört katı. Yani on üçe böldüğümüzde yukarısı yüz, aşağısı dört. Böylece yüz bölü dörtten x'in yirmi beş olduğunu bulduk. Şimdi bana ne soruyor? Haftalık harçlığı ki ben buna sekiz x demiştim. sekiz çarpı yirmi beşten doğru cevabımız iki yüz olacaktır. sekizinci sorudayız. Bir mağaza aldığı karar nedeniyle mağazaya belirli sayıda müşteri alıyor. Mağazada alınması gereken müşteri sayısının beşte ikisi kadar müşteri varken mağazaya aynı anda yedi müşteri gelince mağazaya alması gereken müşteri sayısının dörtte üçüne ulaşıyor. Şimdi duralım burada. Şimdi mağazaya alması gereken, ben bu soruda ne bilmiyorum diyorum yine kendime. Mağazada alması gereken müşteri sayısını bilmiyorum. Hemen şurayı bir markerlayayım. Mağazada müşteri alınması gereken müşteri sayısı. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorsam o zaman ben buna şimdi hem beşte ikisini hem de dörtte üçünü alacağım için ben buna ne diyeyim? yirmi x diyeyim. Böylece yirmi x'in beşte ikisini alırsak, yani iki bölü beş ile çarparsak yirmi ile beş sadeleşir dört, iki ile çarptık sekiz x. Bakın şurayı iyi okuyalım. Bu müşteri sayısının beşte ikisi kadar müşteri varken, yani sekiz x varken mağazaya aynı anda yedi müşteri gelince, yani böylece sekiz x artı yedi müşteri olmuş oluyor. Böyle olunca mağazada alması gereken müşteri sayısının, yani yirmi x'in dörtte üçüne ulaşıyormuş. Yani bu yirmi x'in dörtte üçü, yani yirmiyi dörde bölelim beş, üç ile çarpalım on beş x'e eşit oluyormuş. Denklemi otomatik kurduk. Böylece yedi eşittir yedi x'ten x eşittir bir sonucunu elde ederiz. Şu x güzel olmadı. Onu güzel yapalım. Hop. E buna göre artık son cümleyi okuyabiliriz. Mağazanın belirlediği müşteri sayısı ki ben ona yirmi x demiştim. X'i de bir bulduğum için yirmi çarpı birden doğru cevap Adana olacaktır.
Dokuzuncu sorudayız. Serhat fizik, kimya ve tarih derslerinden aynı gün belirli sayıda soru çözüyor. Belirli sayıda ama ne kadar bilmiyoruz. Serhat'ın çözdüğü toplam soru sayısının dörtte biri fizik dersine, geri kalan soruların beşte ikisi kimya dersine aitti. Şimdi duralım. Burada ben toplam soru sayısını bilmiyorum. Doğal olarak hem dörtte birini hem de beşte ikisini aldığım için toplam soru sayısı yirmi x olsun diyeceğim. beşte dördü çarptım. Böylece yirmi x'in dörtte biri yani beş x fizik dersine, geriye kalan dediği için ki geriye on beş x kaldı. Bunun da iki bölü beşi ki bunu da iki bölü beş ile çarparsak altı x yapar. Kimya dersine ait. Yani beş x artı altı x toplam on bir x fizik ve kimyaya ait. Geriye de dokuz x kaldı. Dikkat ederseniz dokuz x bu kenarda dursun. En son artık kalan ki bu da sanırım tarihe denk olacak. Bir tek tarih dersi kaldı. Şimdi artık son cümleyi okuyabiliriz. Buna göre Serhat'ın tarih dersinden tüm soruların, e, tüm soruları paydaya yazıyorum. yirmi x. Kaçta kaçını diyor? Tarihte dokuz x. Böylece cevabımız Edirne olacaktır. onuncu sorudayız. Bir kırtasiyeci kalemlerin satış fiyatını sekizde biri ile silginin satış fiyatının üçte ikisi eşit olacak şekilde satış yapmaktadır. Duralım. Soralım. Biz ne bilmiyoruz? Bir kalem ne kadar, bir silgi ne kadar? Ama şunu biliyoruz ki kalemi sekizde bir iki, kaleme sekiz x diyelim. sekiz x'in sekizde biri bir x yapar. Silginin satış fiyatının üçte ikisine eşit. Yani bir x silginin üçte ikisine eşit olacak. Şimdi ama şöyle yapalım o zaman. Ee, bunu on altı x yapalım. Böylece sekizde biri iki x yapar. Silgiye de artık öğrendiniz. Direkt üç x dersem bunun üçte ikisi direkt iki x yapar ve böylece eşit olur birbirlerine. Umarım yaptığım hamleyi anladınız arkadaşlar. Bakın bilerek iki x dedim. Çünkü üçte ikisi hani üç parçadan iki parça iki x olsun istedim. iki x çıksın istedim. Yani sekizde biri iki x çıksın istedim. O yüzden buna sekiz x demedim. Ne dedim? Gittim. Sileyim bunu ben. on altı x dedim. Böylece sekizde biri iki x yapar. sekizde biri iki x olan sayı şöyle e, kimin üçte ikisi iki x'tir? O zaman üç x'in üçte ikisi iki x'tir. Böylece ikisi eşit oluyor. Tamam. E, artık soruyu cevaplandırabiliriz. Bu kırtasiyeden iki kalem bir silgi alan. iki tane kalem alıyorsak otuz iki x, bir silgi alıyorsak üç x, yani toplam otuz beş x lira öderiz. Ki toplam yetmiş T L ödediğine göre bakın matematik ne güzel değil mi? Böylece x eşittir iki olur. E bir silginin fiyatını sormuştu bize. Bir silgi de üç x olduğu için üç kere ikiden cevabımız altı olacaktır.
on birinci sorudayız. A B C sekiz eşitliğindeki çarpımları sekiz A B C sayıları hakkında aşağıdaki bilgiler verilmiştir. B sayısı A'nın üçte ikisine eşit. Şimdi şöyle diyelim. A, B, C hemen özetleyelim. Şimdi A'yı üçe bölüp iki ile çarpacağız. O zaman A'ya mesela hani üç x dersek B iki x olur. üçte ikisi değil mi? A'nın üçte ikisi. C sayısı ise B'nin üçte ikisi ama B'nin de üçe bölünmesi gerekiyor. Hmm, o zaman şöyle yapalım. Bunu üç ile çarpalım. Yani her iki tarafı üç ile çarp. A'ya aslında dokuz x diyelim, daha güzel olur. Böylece şöyle yaptığımız zaman dokuz x'in üçte ikisi üçe bölü iki ile çarp altı x yapar. altı x'in bu sefer üçe bölmek kolay olur. Ne yaptığımı umarım anladınız değil mi? Önce üç x'e iki x dedim. Ama bunun da üçe bölünmesi için bunu üç ile çarptım. Her tarafı üç ile genişlettim. Böylece artık B'nin üçte ikisini yani altı x'i üçe bölelim. iki, iki ile çarpalım. C'nin dört x olduğunu keşfedebiliriz. E üçünün çarpımı dokuz çarpı altı çarpı dört çarpı x küp sekizmiş. Böylece e, bu dört ile sekiz sadeleşir. Burada iki kalır. O iki ile de şu altı sadeleşir. Burada üç kalır. Böylece burada bir kalacağı için x küp bir bölü yirmi yedi. X ifadesi kimin üçüncü kuvveti bir bölü yirmi yedidir? Tabii ki bir bölü üçün. Sadeleştirme işlemlerini hızlıca geçtim ama bilmiyorum içime sinmedi çok. İsterseniz baştan yapayım. Ne yapacağız? Burası altı idi. dokuz, altı, dört eşittir. Neydi? Tabii çarpı x küp vardı. Çarpı x küp eşittir sekiz. Bu dokuz, altı çarpı x küp eşittir iki. dokuz çarpı üç çarpı x küp. O da bir bölü x küp olarak yazarsak x'in bir bölü üç olduğunu keşfedebiliriz. Tamam. E, A sayısı kaçtır diyor. A'ya zaten dokuz dedik. dokuz çarpı bir bölü üçten doğru cevabımız Ceyhan üç olacaktır. Evet dostlarım, on ikinci ve son sorudayız. Şekildeki duvarda bulunan sarı, yeşil, turuncu ve mor çerçeveli aynaların duvarda kapladıkları alanlar duvar alanının sırasıyla yirmide biri, on beşte biri, on ikide biri ve onda birine eşittir. Şimdi burada duralım. yirmiye, on beşe, on ikiye ve ona bölebilen bir sayı, o zaman hemen duvara bir altmış x'i yapıştırabiliriz, değil mi? Ortak katlarının en küçüğü bu sayıların. E bu beş aynanın duvarda kapladığı alanların toplamı ise duvar alanının yarısına, yani kaça eşit? otuz x'e eşittir yorumunu yapabiliriz. beşinin ama. E şimdi bunlara bir x'leri paylaştıralım. yirmide biri üç x, on beşte biri dört x, on ikide biri beş x ve onda biri altı x. Toplarsak yedi, on iki, on sekiz x. Bu arkadaş o zaman on iki x kalır. Çünkü beş aynanın duvarda kapladığı alanların toplamı otuz x idi. E bundan sonrasını bakalım. Son cümleyi artık okuyabiliriz. Buna göre pembe çerçeveli aynanın kapladığı alan duvar alanının kaçta kaçıdır? E, duvar zaten altmış x'ti. Pembe de on iki x bulduk ki bu da beşte bir olduğunu, böylece Denizli'ye ulaştığımızı gösterir. Evet arkadaşlarım, bu testimiz de sona ermiştir. Abone olmayı unutmayınız. Bana destek vermeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.